Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz ne yapıyoruz? Derinin kölesi olacağım. Derin tanıtım benim kuzenim. Sen kaç yaşındasın lan?
Tabii ki de arkadaşlar. Beş.
beş yaşında kendisi. Boyun kaç, kilon kaç? Boş ver, onlara girmeyelim. Evet. Kendisi burada. Arkadaş şunu bir susturayım geliyor.
Boyu
Heh, sustu. Hadi söyle, ne yapmamı istiyorsun?
Hmm. Ben onun kadar söyleyeceğim, onun kadar sevdiğim bir şey gösterebilecek misin? Hadi başladı. Bir, iki, üç, dört, beş.
Aldım.
Ay başka sevdiğim bir şey yok. Bir, iki, üç, dört, beş, beş, on.
Arkadaşlar şunu
Evet arkadaşlar, getirdiğine getirmiş. Bu ne?
cetvel.
Babana. Arkadaşlar güzel bir cetvelmiş.
<clears throat> Kırma ha sakın.
Kırmam. Bunu geri götür on saniye. beş saniye içinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bana anne.
Arkadaşlar döveceğim yemin ederim.
Hadi hadi. Efendim buradayım.
Arkadaşlar geliyorum. He söyle.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi Efe'yi ne yapsam mı? Buldum arkadaşlar. Efecik tıkarda durar mısın ben dur diyene kadar.
Çek beni.
Sana çekeyim.
Sakın düğmeye basma. Görünüyor muyum?
Görünüyorsun. Ben dur diyene kadar.
Ya ben okulda öğretmen dediği duram, duramıyorum sen. Sana bunu ödeteceğim ama. Birazdan çektiğimiz videoda ben kral olacağım senin ağzına.
<laughs> Ağzıma sıçacak mı?
Küfür.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hello.
Arkadaşlar şimdi bu kadardı videomuz. Şimdi Efe kral olacak. Bay bay. Bay bay.
Hayır. Daha zamanım var, söyleyebilirsin.
Evet. E, söyleyebilir misin?
Bye bye.
Efe bana beş saniye içinde bu çivinin nasıl çıktığını söyle.
Tamam.
Bir, iki.
Boş ver sen, bu kadar da arkadaşlar. Ben kapanış yapıyorum. Ben geldim. Videomuz bu kadardı. Zıplamaya devam ediyorum. Size bu kadarlık bir video çektim.
Arkadaşlar. Şimdi Efe kral olacak ya.
Da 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 kim? Da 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 kim?
Diğer bunu atacağım. Diğer video çekeceğim. O zaman da ben kral olacağım ve Deniz Derin'in, bu da kardeşime bile bağırıyor. Bay bay yap.
Bye bye.
Kanala, kanala abone o, parası kanal aboneleri parası olmadan kanalıma abone olabilirsiniz.
Bye bye.
Ve like'a basarak likelayabilirsiniz. Goodbye, see you.